Ben düz bir adamım. Lamine Yamal görürsem oynatırım. 20 yaş altı en iyi genç futbolculardan bir kadro kurduk dostlar. Bu kadroyla amacımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak olacak. Zaten gerçek hayatta da Yamal Barcelona'ya Şampiyonlar Ligi'ni kazandıracak gibi duruyor. Bir istatistik gördüm. Yani Yamal Messi'ye yaklaşamaz diyordum ama ulan yaklaşabilir sanki ya. Bilemiyorum, ne düşünüyorsunuz Yamal hakkında, yorumlarınızı bekliyorum. Bence dünya üzerindeki en iyi genç futbolcu. Aynı zamanda Messi ile Ronaldo'nun kapasitesine yaklaşabilecek tek oyuncu diye düşünüyorum. Benim Lamine Yamal hakkındaki düşüncelerim bunlar. Takımımızda da tabii ki yer alıyor. Balde, Gavi, Neves gibi bütün en iyi 20 yaş ve altı genç futbolcuları aynı takımda topladım. Amacımız bu takımla günün sonunda Şampiyonlar Ligi kazanmak. Tabii ki kadroda Arda Güler'imiz de var. Arda Güler olmadan olmaz. Premier Lig'de mücadele edeceğiz. Bu çocuklara Şampiyonlar Ligi kazandıracağız abi. Amacımız, hedefimiz ve isteğimiz bu. Herhangi bir serbest kalma bedeli yok değil mi? Restesim varmış. Ulan kalecimiz gidemez manyak. Tamam, serbest kalma olmasın. Sezonumuz başlasın diyorum abi. Şampiyonlar Ligi'nde de kendimizi Aston Villa'nın yerine koyduk. İlk sezondan Şampiyonlar Ligi kazanabileceğimizi açıkçası pek sanmıyorum. Ama tabii ki yine de bakacağız. Sizden video önerisi bekliyorum arkadaşlar. Bu videonun yorumlarına önerilerinizi yazmayı unutmayın. Şöyle bir Haziran'a doğru ilerleyelim. Dediğim gibi önerilerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın. FC 25'te neler görmek istersiniz? Ama bak güzel önerileri bekliyorum ha. Güzel şeyler olsun. Tabii ki abone olmayan kardeşleri de abone olmaya çağırıyorum. Bak şu an abone değilsen ve beni izlemeyi seviyorsan, desteklemek istiyorsan abone ol. Zaten abone olan kardeşlere de kameraya bakıyorum ya, kalbi aha yaptım. Kalp yolluyorum. 3-3 eyvallah eyvallah. Arsenal'le 3-3 kalıyoruz. Bunlar olabilecek şeyler. Yani bunlar olur. Bize uyar. Sıkıntı yok. 1-0 tamam. Mesela Birmingham City'yi direkt yenelim. Arda Güler maçın oyuncusu adam. 2-1 Nottingham Forest. Yapma oğlum ya. Hadi. 2-2 yapmayın oğlum be. 2-0 eyvallah. Şampiyonlar Ligi'ne iyi başladık. Bu çocuklar ilerleyecek abi. Bu çocuklar gidecek. Sana bir şey değil mi? Sonuçlar fena değil. Şampiyonlar Ligi'nde son iki maçı kazanmışız. Arada Chelsea'yi yenmişiz. Arsenal'le yine beraberlik. Bence iyiyiz. Ama ligde 8.yiz. İyiyiz demiştim. 8. lig iyi değil. Aston Villa lider. Bu ne abi? Aston Villa şampiyonluğa gidiyor. Hemen arkasında Manchester City var. Biz Şampiyonlar Ligi'nde 8. bitiriyoruz lig aşamasını. Bu da demek oluyor ki playoff oynamayacağız. O taraf güzel. Ya kadroda daha gelişmesi gereken futbolcular var. Cubarsi falan hepsi gelişiyor ama mesela Arda'mın 80'i görmesi lazım. Lamine Yamal yine gelişmiş. Kalecimizin artması lazım. Bir şekilde bu Şampiyonlar Ligi'ni kazandıracağız abi. Tabii ki aradan Premier Ligi de kazanırsak müthiş olur. Dur bakalım. İlerliyoruz. İlerliyoruz. Lider Aston Villa ile oynayacağız. Yenelim. Abi Aston Villa bizi her maçta nasıl yeniyor derken 3-3 kaldık. Tamam. City'ye karşı oynuyoruz. Hadi oğlum. Emirates FA Kupası yenildik ya. Abi işte biraz daha overall'larımızın gelişmesi lazım. Düşük kalıyoruz. Düşük kalıyoruz. Biraz da mevzumuz bu. 2-2 mi?
2-2 Liverpool'a karşı. Yine o kadar ezilmiyoruz büyük takımlara da. Anlamadım biz niye ligde böyleyiz ya? Ligdeki durumumuzu hiç beğenmedim. Hadi Şampiyonlar Ligi'nde 8. lig okey de Premier Lig'de yüksek olmamız lazımdı. Fulham'a karşı 2-1'lik bir galibiyet, Lamine Yamal helal olsun. Ve Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid gördüm. Atletico Madrid'e karşı zor bir maça çıkacağız ama kazanmamız gerekiyor. Futbolcularımın da bu bilinçte olduğuna eminim. Bakalım kazanabilecek miyiz abi ya? Lamine Yamal 87 olmuş. Haydi oğlum. 3-2 yenildik. Sörloth Mörloth atıyor. Bizden de Savinho ve Yamal atmış. Atletico maalesef bizi eleyecek gibi bir şey söyleyeyim mi ben sana? Atletico'ya yenileceğiz gibi. Ve seneye Şampiyonlar Ligimiz falan da yok abi. <laughs> Yani ligde 8. olduğumuz için seneye Şampiyonlar Ligi'nde de olamayacağız. Dur bakalım, dur bakalım. Belki bir şeyler olur. 3-2'den dönmeyecek bir skor değil çünkü bu. Dönmeyecek bir skor değil bu. 3-0. Oha, dediler ki asla dönemezsiniz. Bir tane bile atamadınız mı kardeşim? Bir tane ya.
Ha böyle bir saat.
Neyse, yapacak bir şey yok. Bu çocuklar daha tecrübelenecek. Sezon sonuna gidelim. Evet, bir bakalım ne olmuşuz. Ligi 8. bitirdik. Hiç istediğimiz bir sonuç değil. Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyeceğiz. Emirates FA Kupası'nda yokuz. Karabağ Kupası'nda yokuz. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da elenmiştik. City Barça finali olmuş. Barcelona kazanmış. Umarım gerçek hayatta da Barcelona kazanır. Ama yani biz burada erken veda ettiğimizi söyleyebilirim. Gol krallığı durumunda var mıyız? Şöyle bir bakıyorum. Oo, Lamine Yamal Premier Lig'de asist kralı. Gol yenmeyen maçta kalecimiz yok. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Herhangi bir yerde var mıyız? Yokuz abi. Mbappe'ler falan filan havada uçuşuyor. Eyvallah. Yamal 24 gol, 13 asist. John Duran 16'ya 1. Due 10'a 2. Neves 9'a 7. Endrick, Savinho, Santos diye gidiyor. Verimler dağılmış. Yamal en iyisi. Arda Güler de 1 gol 5 asist yapmış dostlar. Daha da iyi olmasını istiyoruz. Ya kalecimiz ve defans hattımız biraz daha gelişirse aslında Şampiyonlar Ligi'nde falan söz sahibi oluruz. Çünkü Yamal iyi, orta sahamız iyi gözüküyor. Bakalım bir yeni sezona geçeceğiz. Hatta direkt olarak önümüzdeki sezona geçeceğiz. Çünkü yeni sezonda zaten Avrupa hedefimiz yok. Yani ikinci sezonumuzun buradan sonuna direkt simüle ediyoruz. O esnada da beğenileri, yorumları bekliyorum. Evet, sezon sonuna geldik. Abi 7.yiz ama bu böyle bir şey olamaz bu takım. Hayalimdeki gibi olmadı. Neden böyleyiz? Hiç hayalimdeki gibi değil şu anda. İnanamıyorum yani. Nasıl olsa Şampiyonlar Ligi'nde zaten yokuz. Avrupa Ligi yine yokuz, öylesine bir bakalım. Konferans Ligi yokuz abi. Fener finale kadar gidip penaltılarla vermiş. Trajik sona bakar mısın? Gol kralında Yamal'ımız 4. Asistte Yamal'ımız 2. Gol yenmeyen maçta Restes'imiz 4. Restes'in biraz daha üst seviyelere çıktığı vakitte Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde iyi olacağız. Yani 85'leri görmesi lazım. 86-87 hatta. Yamal 90 olmuş. Savinho 84, John Duran 82, Arda Güler 81. Daha da iyi olacağız. Bu takım kaptanı niye Diomande? Olmaz abi. Bir dakika. Olmaz. Yamal yapacağız. Bak önümüzdeki sezon değişir Yamal kaptan olursa. Görürsün. Görürsün. 3. sezonumuzun sonuna gidiyoruz.
Açıkçası moraller bozuk, 2027 yılındayız. Yani takımdan hiçbir şey olmuyor, ben anlamadım. Bu takımın o zaman bir taktik değişikliğe falan ihtiyacı var. Bu ne abi? Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyoruz. Bir bok olmuyor bu takımdan. Sinirlerim bozdu ya. Harbiden sinirlendim. Bu Z kuşağını adam edemedik. Ben de Z kuşağıyım, şaka yaptım da yani. Bu ne abi ya? Lamine Yamal 3. Bu çocuklardan hiçbir şey olmuyor şu anda. Sıfır. Rezalet. Sinirimi bozdu artık. Bu sezon ikinci olmasını bekliyordum yani. Size ne oluyor lan? Allah Allah. Diomande sana ayar oldum, çık sen. Yeter abi ya, bu takımın o zaman taktiği kötü. Taktiği kötü yani o zaman. Başka başlaması olamaz. Taktik değişecek abi. Ama işte iki merkez orta sahada olması lazım. O zaman tek defansif orta saha oynatacağız. Bir de böyle deneyeceğiz. Arda yedek olacak böyle de ama ne yapayım? Ya da 3 merkez orta saha Emery'i de oynatacağız. Emery iyi. 3 M'oğlu oynatacağız. Böyle. Ya baksana 87-85 orta sahamız var ama ona rağmen iş yapamıyoruz. Yani bilmiyorum, kalecimiz de 85'e ulaştı. Artık ligde 6.lık değil yani bizim olayımız, anladın mı? Beni sinirlendiren bu. Yani biz altıncılığı hak etmiyoruz. Altıncılık ne abi? Olmaz. Olmaz yani. Olmaz abi. 3 sezonun sonunda hiçbir şey yapamadık. Şimdi 4. sezonumuza geçiyoruz. Yine Şampiyonlar Ligi'nde yokuz. Hayırlısı bakalım, biz ne zaman Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız acaba? Hadi artık abi bir başarı. Allah kahretsin. Yeter gerizekalılar ya. Of, sinirlendim ha. 65 puan Premier Lig'de zorlu yani 65. 4 puan daha alsak ilk 3'e falan giriyoruz abi. Ama bu artık can sıkıcı bir hale geldi ya. Aa, kaç overall olduk kim bilir. Konferans Ligi'nde mücadele ediyorduk. Alamamışız burayı bile. Ya gerçekten başarısız bir rebuild olarak bitecek herhalde. Ben anlamıyorum yani. Neyi yanlış yapıyoruz oğlum? Herkesin overall'ı yüksek lan. 88 var. 82 var. Stoperlerimiz tam gelişmemiş. Beklerimiz gelişti. İleri attığımız gelişti. Daha ne olması gerekiyor başarı elde etmek için? Ben gerçekten anlayamıyorum ya. Yedek desem var yani. Ya abi ne olacak daha? Ne istiyor bu oyun? Harbi anlayamadım. Gerçekten aklım almıyor. Bir aptallık var bizim takımda. Çözemiyorum ya. 38'e 10'a taşıyacak adamlar da var takımda ama olmuyor bir türlü. Premier Lig'de iyi olamıyoruz abi. O zaman bu taktiği değiştireceğiz. Değiştireceğiz yani, ne yapalım? Ne oynatayım? 4-3 atağa geri döneceğiz abi. Bir farkı olmadı çünkü. En azından Arda Güler oynar. Arda Güler oynasın abi, tamam. Emery yerine Gavi oynarsa oynar artık. Bilemiyorum ne olacak orada. Ama bir şeyler yaşanması gerekiyor. 95 oldu Yamal. Biz hala Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyemedik ya. Premier Lig'de ilk 3'e falan giremiyoruz. Kafayı yersin harbiden ha. Harbi kafayı yiyeceğim, az kaldı. Çok az kaldı. Evet. Ne oldu? Böyle bug olduğunda genelde iyi olmuş oluyoruz ama bakalım. Aa, ikinciyiz. Bir puanla şampiyonluk kaçmış abi. Başarılı olduk derken yine kötüyüz. Bak ben birkaç galibiyet aldığımızı gördüm. Sonra çok bakmadım sürprizi kaçmasın diye. Neyse, en azından ikinci olduk. Bu da bir şeydir. Seneye Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bu sene konferanstaydık. Konferansı aldık mı? Penaltılarla verdik. Abi bugün bu video ben herhalde sinirleneyim diye oluyor yani. Ben anlamadım yani. <laughs> Allah Allah ya. Finale kadar gidip finalde vermişiz abi. Olacak işte. Sparta Rotterdam ne abi? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Sparta Rotterdam'a verdik finali bir de. Normal bir takıma da değil. Roma Mama olsa anlayacağım yani. Evet. En-Nesyri Dördüncü olmuş gol krallığında, lige bak. Neyse Yamal üçüncü. Asist krallığında Due ile Marcos Leonardo var. Gol yenmeyen maçta da kalecimiz üçüncü olmuş, eyvallah. Konferans liginde birinci yokuz. John Duran birinci. Tamam abi, Simon Banza'yı da gördünüz. Yani oyuncularım gelişiyor ama istediğimiz performansı alamıyoruz. Bu arada bence formasyonu değiştirdik diye bu sene ligde ikinci olabildik. 4-3-3 atak ve 4-3-3 düz oynatmayacağım bir daha hiçbir videoda bu yıl. Onu söyleyeyim. Çünkü bu formasyonda her şey değişti. O yüzden bundan devam. Bugün de bundan devam. Tabi Arda Güler oynayamıyor bu formasyonda ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım abi, diğer ofansif orta sahalı formasyonlar bizi mahvediyor yani. Yamal 30 gol 8 asist. Duran 29'a 4. Due, Neves, Lewis diye gidiyor. Seneye Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bir şeyler yapmamız lazım bence. Yani bence bu takım her şeyi yapabilecek seviyede şu an. Bütün başarıları kazanabilecek seviyedeyiz. Göreceğiz. Kaç yılındayız biz? 2029'a geldik. Hala elle tutulur bir başarımız yok. Herhangi bir kupamız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Ama bu sezon ümitliyiz. Bu sezon başarmak istiyoruz. Yani oyuncularımız da gelişti. Gençler dedik, başarılı oluruz dedik. Ben anlamadım yani. Belki de en büyük hayal kırıklığı yaşadığım video bu olabilir harbiden. Daha önce de başarısız bitirdiğimiz videolar vardı ama o videolarda bile bu kadar üzülmemiştim ya. Bugün bir ayrı üzüldüm, bilmiyorum. Bak, Roma'ya yenilerek başladık sezona. Hadi hazırlık maçıdır diyelim, geçelim. Sıkıntı değil. Ya bir de antrenörleri falan da verdim. Her şeyi yaptım arkadaşlar. Her şeyimiz var yani. Oyuncularımızın overall'ları da yeterli seviyede son 2-3 sezondur. Anlayamıyorum. Gülüşe bak herifin ya. Senin o dişlerini sökeceğim yerinden. FA Community Shield. Neyse bunu aldık. Geçen sezon ikinciydik ya, Liverpool diğer kupaları aldığı için bizimle oynadılar FA Community Shield'ı ve biz kazandık. Güzel. Kupa kazandık lan. <laughs> Helal olsun. 3-0 tamam, çok iyi. Hadi oğlum. 2-1 ya, Aston Villa bizi her sezon yenme artık. Ne kulüpsün sen ya. Allah Allah, bu nasıl bir kulüp ya. Çıldırtıyor beni biliyor musun? Ay. Aa, yenilgiler başladı. Çıldıracağım. Çıldıracağım abi. Çıldıracağım, çıldıracağım, çıldıracağım yani. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Son 3 maç 2 mağlubiyet, 1 beraberlik Premier Lig'de. Hadi oğlum Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyelim. Ya abi yine beraberlik. Çıldırtmak için yapıyor beni ya. 90'lık kadro ha. Bak Ipswich'e yeniliyorlar. Yok abi, bu sezon başarısız olursak bitiyor bu video, onu söyleyeyim yani. Onu söyleyeyim, artık çıldırdım yani. Demek ki bu çocuklarla olmayacak demektir bu yani, bu sezon başarısızlık gelirse. Nasibi zorlamayacaksın abi. 1-0 kazandık. Nasıl olduysa Newcastle'ı yendik. Hadi oğlum. Ha, zar zor AEK Athens'i yendik. AEK Athens. AEK Atina. Gel abi. Hadi. Tamam. Bir galibiyetler başladı. Bir kıpırdama var sanki. Bir yandan takımı Wolves'un üstüne kurduğumuz için de böyle şeyler yaşamış olabiliriz ama ben her rebuild'de yüksek takımlarla yapmak zorunda mıyım ya? Bugün de Wolves'a kurmak istedim kadromu. Ya bu oyunun bu takım takıntısı, takımın ismine göre şekilcilik yapıp başarıyı ona göre verme işi beni sıkıyor abi. Allah Allah ya. Bu arada 2-1 kazanma işimiz güzel.
Devam. Atletico Madrid'i yendik. Bu bir şeydir. Bizim için umuttur. Umuttur abi bu. 2-0 Chelsea'yi yendik. Fena ilerlemiyoruz bu sezon. Onu söyleyeyim. Fena ilerlemiyoruz. Hani bir iki mağlubiyet falan aldık. Sinirlendik ama şu anda bir seriye bağlama durumu başladı gibi. Brentford'a karşı yine 2-0. Güzel. Tamam. Lamine Yamal döktürüyor her zamanki gibi. Bu sezon bir umut ışığımız var gibi ya. Ha, ne diyorsunuz? Yapma Inter'e yenilme ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 3-2 güzel. Norwich'le oynuyoruz. Norwich bile üst lige çıkmış, görüyor musun? Ve kaç oyuncusu haftanın takımına girmiş geçen hafta. Dur lan, bize karşı ne? Bunlar bizi yener. Zirve mücadelesi diyor aynen. Zirve mücadelesine bak, 3-0 aldık. Monaco'yu yendik, iyi. 3-0 güzel. Hadi oğlum. Yapma abi ya. Bu Wolves'un formasını yapanlar kim abi? Sudu yazıyor. Bu hangi marka acaba? <gasps> West Ham'a yenildik ya. Bak yine mallıklar, dallıklar bizim başta görüyor musun? Neyse, Arsenal'i yeniyor muyuz? Şampiyonluğu hak ediyor diyor Wolves diyor. Aa, galiba ki şampiyon olacağız. 2-0. Ulan bu sezon bir başarı gelecekmiş gibi hissediyorum ama hani ya Premier Lig'e Şampiyonlar Ligi sanki alacağız gibi, ikisini birden alırsak en azından güzel kapatmış oluruz videoyu. Başarılı bir şekilde bitirmiş oluruz ama bakalım yapabilecek miyiz? 1-0 çok güzel. Haydi oğlum. 3-1 güzel. 3-2. 2-0 yenildik, olabilir. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım abi? Hayatta bazen böyledir yani. 4-0 tamam, Şampiyonlar Ligi'nde çıktık bence. Hani arada yenilgiler almamıza rağmen bir bakalım. Ligde lider gidiyoruz. Güzel. En yakın rakibimize 4 puan fark atmışız. Şampiyonlar Ligi lig aşamasını 5. bitiriyoruz. Şu ana kadarki en başarılı sezonumuz. Yani formasyon değiştirdikten sonra anında takım başarı yakaladı. O da gözümden kaçmadı açıkçası. Hemen işe yaradı yani. Gavi nerede? Gavi orada. Ha tamam. Bir eksiğimiz yok. Okey. Ben diyorum sanki bir oyuncumuz eksik gibi. John Duran çok gelişti. Lamine Yamal 98 oldu. Abi takımda 98 overall adam var ya. 99 olacak. 0.99 mu yaptık lan biz bugün? Allah Allah. Tamam. Hadi bakalım Haziran'ın 10'una ne 10'u lan, bir dakika dur, 10'una gitmiyoruz. Kafayı yedik iyice. Şu United'ı bir yenelim. Yenemeden daha durduk. Bir dakika. Mart'a gideceğiz. Mart'ta rakibimiz gelecek. Aynen öyle. United maçı 2-2 olmasın. Puh, 2-0 oldu, Allah kahretsin gerizekalılar. Öndeydik. Şimdi kesin Tottenham kazanmıştır. Bir de Tottenham'a kupa verirsek ayrı sinirlenirim yani. <laughs> Herifler kupa kazanamıyor. Bize karşı kazanacaklar. Olmaz. 4-3 yeniliyoruz ya. Bu ne abi? Bu ne ya? 2-0 tamam. Tottenham'a 2-0 yenildik. Herifler liderliği aldı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Harbiden geçmiş olsun. Nottingham Forest da bizi hep yeniyordu. Böyle gidersiniz işte Nottingham Forest. Yürüyün gidin. Manyak mıdırlar nedirler? Yine Atletico ile eşleştik. Evet. Şimdi ilk maçımız Atletico. Sinirlendim artık, yeter ya. Dejavu mejavu dedik. Eğleneceğiz sandım biliyor musun? Aklımı tırlatacağım. Gel bakayım Atletico. Gel bakayım Akto. Ver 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 ver. Abi ben iyice aklım gitti benim, şu an iyi değilim. Due'nin bir kırmızı kart cezası var. Hiçbir şey olmaz. Orada Savinho oynar 2-1. Gavi, Lamine Yamal. Yamal takımı taşıyacağım dedi.
Bu kupayı alacağız hocam dedi bana. Sezon başında konuştuk, size anlatmadım ama konuştuk biz ve dediğini yapıyor koçum benim. Ama ligde durumumuz ne oldu Tottenham'a yenildikten sonra onu merak ediyorum. Bir bakacağım. Bir bakacağım abi. Premier Lig'de ikinciliğe düştük. 2 puan önümüzde Tottenham. Hem aptal bir yenilgi aldık bir yerde hem de üstüne Tottenham'a yenilince liderliği verirsin abi. Yani bu doğal bir şey. Neyse devam edelim. Sıkıntı yok. İyiyiz. Brighton'la oynuyoruz. EFL Kupası aldık. Bir kupa daha güzel. FA Kupası bizde. Pardon, Karabağ Kupası bizde. Ve Arsenal maçı. Arsenal'le eşleştik. Yeneriz abi. Ligde de altımızdalar. Yeneriz bence. İki oyuncu cezalı diyor. Orada kırmızı kart gözüküyor. Kim cezalı kardeş? Ne oluyor? 1-1 yapma. Hadi oğlum. 1-0 kazandık. Güzel. Arsenal'e karşı Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde karşılaşıyoruz. Elemek istiyoruz. Biz daha iyi takımız. Cubarsi'nin, Balde'nin kırmızısı var. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. 3-2 Gavi, Duran, Lamine Yamal hepsi atıyor. Vay be. Devam abi. Abi devam. Full baskıya devam. 1-0 güzel. Kazanacağız abi. Sonunda Şampiyonlar Ligi geliyor gibi hissediyorum. Gelsin bakalım artık. Haydi oğlum. 3-2 Balde, Duran. Duran helal olsun. Çok iyi. 3-1 güzel. 2-1 Chelsea'yi yendik, tamam. Kimle eşleştik? Atletik Bilbao. Bunları eleriz lan. Kolay bir Şampiyonlar Ligi geçiyor ha. Finale kaldık bir anda. Kalıyoruz yani. Hadi oğlum be. Artık finalin yolu gözüktü. Gavi ile John Duran yok bu sefer. Bu neyse eksikler. Neyse 1-1. İkinci maçta koparırız. Nico Williams atmış golü. İkinci maçta koparırız abi. Ligde de liderliği almışız bu arada. 1 puanla ama oynanmamış maç falan var mı? Yok, aynı sayıda maç. 1 puanla öndeyiz. Hadi lan, hem Premier Lig hem Şampiyonlar Ligi gelebilir. 2, 4, 5 maç kaldı Premier Lig'de. Şampiyonlar Ligi'nde de Atletik Bilbao'yu yenersek eğer finaldeyiz. Her şey şu an takımın elinde bak. Ya her şeyi berbat edecekler ya da her şeyi kazanacaklar. Abi biz kaç yılındayız? 2035 sezon sürdü bu takımla Şampiyonlar Ligi'nde finale gelmemiz. O da belli değil. Belki de gelemeyeceğiz abi şu anda. Hani gelemeyebiliriz. Hayır dediler. Finaldeyiz dediler. Güzel. Ama 5 sezon sürmesi gerçekten bu genç futbolcuların düşünmesi gereken bir şey bence. Ligde de lider devam ediyoruz. 4 puan fark var. Son 4 maç abi. Son 4 maç ve ardından Şampiyonlar Ligi finaline çıkacağız. 2-1 kazandık. Güzel. Aston Villa bizi hep yeniyor. Yapma abi. Bir şey diyeyim mi Aston Villa? Çık git buradan hadi. Böyle yenerler. Tamam, Liverpool'a yenildik. Zaten 4 puandı. Sıkıntı yok. Son maçı alalım yeter bize. Şu maçı aldığımız zaman rahatız. Bunu da kaybedersek veririz şampiyonluğu, onu söyleyeyim. Oh tamam, 3-0. 3-0. Aldık şampiyonluğu ya. Geçmiş olsun. Finalde de Juventus'la mı oynuyoruz? Şimdi finaldeki Juventus maçından önce bir sezon değerlendirmesi yapalım. Premier Lig'de şampiyonuz sonunda, güzel ve olay bu. FA Community Shield kazandık. Zaten sezon başında kazanmıştık. FA Kupası'nda yokuz. Karabağ Kupası'nı aldık. Onu da görmüştük. Şampiyonlar Ligi'ni de alıp bu videoyu tamamen başarılı bir şekilde bitirmek istiyoruz. Gol krallıklarında John Duran Premier Lig'de gol kralı 13 golle, asist krallığında yokuz. Bu Premier Lig değil bu arada, Şampiyonlar Ligi, yanlış söyledim. Kenan Yıldız ikinci asistte. Bizden kimse yok. Artık regenler de çıkmaya başlamış. Gol yenmeyen maçta da yokuz. Ama Premier Lig'de varızdır. Kaleci kralımız Restes olmuş. Güzel.
Lamine Yamal asist kralı ve gol kralı Premier Lig'de Openda oluyor. Lamine Yamal 5. Eyvallah. Takımımızın haline bakayım. Son halimiz bu şekilde, gayet iyiyiz. Finali de alabilecek bir kadro. 92'ler falan havada uçuşuyor. Verimler nasıl? Duran 37'ye 11, Lamine Yamal 35'e 21, Due, Gavi, Neves diye gidiyor. İyiyiz. Abi o zaman finale geçelim. Lamine Yamal'a bak, 99 overall. Finali kazanmak istiyor abi. Juventus gelsin bakayım. Gelsinler. Bekliyoruz. Gelecekleri varsa görecekleri de var. 20 yaş altı genç futbolcularla çıktığımız bu yolda finale kadar geldik. Kamera açımız en son All Star çekmiştik, orada kalmış. Döner misin Gavi hocam, faul yok mu? Bunlara faul verilmiyorsa hocam ne yapacağız yani, anlamadım. Joao Neves helal sana. Helal sana. Kaç Yamal. Yamal'ın önüne doğru saldık. Şimdi Lamine Yamal gidiyor. Rakibi karşısında Lamine Yamal. Lamine Yamal bıraktı. Yaz bunu köşeye, işte bu. Can Duran, Lamine Yamal işbirliği. 1-0 öne geçiriyoruz. Daha ilk hatamız. İlk hatamız, müthiş bir atak. Olay budur. Çok rahatız abi. Savunmada boşluğu hemen gördük. Lamine Yamal, John Duran. Müthişiz. Sizce bu takım içinden Ballon d'Or'u kim kazanır? Tahminlerinizi bekliyorum bu arada. Yani Yamal'ın alacağı çok net. O yüzden bakmayacağım bile. Bu arada Lamine Yamal'a özel bir videomuz da var kanalda. İzlemeyi unutmayın. Oyuncu kariyeri rebuild'i yaptık ona. Balde müthiş kaptı topu. Abi takım o kadar yüksek ki overall'lar. Ya simülasyonda belki o kadar başarılı olamadılar her sezon ama maç içinde çok etkililer abi şu an. Bana öyle geldi yani, bilmiyorum. Baksana fiziği bir koyu alıyor. Tık pası verdi. Kubarsi'ye bak. Diomande. Sağ tarafta Yamal boş. Atabildi mi pası? Güzel bir pas gelmedi Diomande'den. John Duran. Müthişsin. Kaç Due. Due'nin önüne doğru. Şimdi Desire Due. Desire Due çekti. John Duran'ı gördü. John Duran bir tane daha atıyordu, olmadı. Dönen top bas orada, Duran olmadı. Desire Due'de kaldı. Desire Due. Lamine Yamal vurdu dışarı. Gavi. Tekte bıraktık şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal yanlış çalım attık. Hadi oğlum Lamine Yamal. Duran kaçıyordu. Nereye attın? Desire Due'ye attı. Desire Due tekte Duran'ı gördü. Oha. İstemeden güzel paslaştık. Yamal vur bunu. Oy! Takım oynuyor abi kendi kendine zaten. Takım bambaşka. Bambaşka bir takım bu. Helal olsun. Helal olsun abi. Müthişiz. Rico Lewis. Şimdi Emery. John Duran. Yamal kaçıyor. Yamal önüne aldı. Ah! Koopmeiners. Hemen araya girdik Gavi. John Duran'ı gördü. John Duran hocam. Yani bunlar da verilmiyorsa ben anlamadım yani. Çok iyi. Lamine Yamal. Lamine Yamal bol rolünü yaptı ama savunma bırakmadı. Abi müthiş yapışıyor oyuncularımız ya. Tekte oynadık. Şimdi John Duran kaçıyor. John Duran'ın önüne doğru. John Duran, John Duran kendi bitirmek istedi. Dışarı vurdu mal. 3 olacaktı, olmadı. Yamal'a bırakmayı da düşündüm de atar saplar dedim yani.
Yapamadı reis. Kafayla indirdik. Şimdi Gavi müthiş pas. Zaire Emery. Emery uzaklardan bir şut olmadı. Power shot denedik. Çok zayıf kaldı ya Juventus karşımızda. Bizim takım çok kuvvetli abi. Zaten bu sezona kadar Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir şey yapamamak, Premier Lig'de hani üst sıralarda bitirip Şampiyonlar Ligi'ne katılamamak falan rezalet, felaketti yani. Orta kimse yok orada. Lewis uzaklaştırdı. Şimdi Lamine Yamal aldı. Lamine Yamal Duran'ı gördü. John Duran. John Duran rakibinden sıyrıldı. John Duran. John Duran. Allah kahretsin, bu ne dışarı atmaktır be Duran. Bu ne abi? Hocam hiçbir şey yok. Bastın döndün Emery. Emery devam et. Yapma oğlum. Dakikalar 35'i gösteriyor. Herifler geliyor. Bonnie. Şimdi Thuram. Tehlikeli bir atak ama orada Rico Lewis var. Kenan'ın karşısındayız. Kenan Yıldız uzun oynadı. Güzel bir pas, kalecimiz de çıktı. Kafa. Tamamdır, bizde o top. Rico Lewis yürü oğlum. Rico Lewis sen de uzun oynadın. Kötü bir pas oldu. Kötü bir pas oldu. Hemen yerinize dönün. Hemen yerinize dönün beyler. Beyler savunmada boşluklar var. Yapmayın. Yapmayın. Vurdurtmayın ona. Ona vurdurtmamanız lazım. Hiçbir şey yok. Devam hocam. Müthiş müdahale. Desire Doué. Şimdi soldan gideceğiz. Desire Doué ne yaptık lan? Kötü bir çalım attık. Çok iyi müdahale abi. Müdahalelerimizle göz kamaştırıyoruz. John Duran'ı gördük. John Duran şimdi Desire Doué'yi oynadı. Desire Doué ceza alanına giriyoruz. Hızlı bir ataktayız. Desire Doué çevirdi. John Duran yeter artık, at buna, helal olsun sana be. Yeter artık John Duran. İşte bu. Dakika 40. Dakika dedim yalnız. Dakika 43. 3-0 öndeyiz. Çok rahatız. Gençlerle yardırıyoruz. Ha, o geçti. Kale. Aa, tamam güzel. Kenan. Kenan şimdi baktı. Rico Lewis bırakma. Herifin önünde kaldı. Araya girdin, uzaklaştırdın. Lamine Yamal aldı onu. Lamine Yamal ayağından açıldı. Biraz kaybetti topu. Kenan. Kenan. Rico Lewis. Özür diliyoruz Kenan'dan, yere düşürdük. Rico Lewis hocam ilk yarı bitti, güzel. Bırakma. Çok iyi. Devam. Hocam fiziği koyduk. Kenan ne yaptı orada bize? Aman abi kale tamam. Balde uzaklaştırdın. John Duran indirir onu. Şimdi Doué. Desire Doué. Desire Doué nereye pas Desire Doué'cim? Olur öyle tamam. Yamal. Yamal offside olacaktı zaten, geçmedi. Oha hocam. Bunlar faul değil mi? Anlamadım yani. Alayım Arda'mı ya. Ardam girsin. Başka da bir değişiklik yapmayacağım, tamam. Ardam girsin ama. Ardam'ı bir görelim yani. Balde. Şimdi tekte oynadık. Arda Güler. Arda verdi pasını John Duran'a. John Duran kaybediyor topu. Beyler bırakmak yok. Aynen öyle. Arda. Tekrardan Arda'ya oynayacaktık, olmadı. Oo, bakmadan pas. Bak çık. Tık. Tık. Çok iyiyiz. Şimdi Neves. Geriye oynadı. Rico Lewis orada koşu gösterdi. Rico Lewis giriyor. Rico Lewis John Duran'ı görecek. Hocam faul yok mu John Duran'a? Ya hakem artık 3-0 öndeyiz diye bize yapılan faulleri çalmama işine başladı ha.
Herifler de pasla iyi yardılar orayı. Kale çok net çıktı. Çok net çıktı kale. Balde sağ tarafta Yamal'ı görecek ama baba o nasıl pas ya?
Kağıda yaza yaza hasretimde.
Keno geldi. Abi sonunda bir tane yiyeceğiz ya. Yedik abi. Ama belliydi yiyeceğimiz, biliyor musun? Yani çok düştük oyundan, böyle motivasyonumuz kayboldu derken Lamine Yamal kaçıyor. Yamal'ın önüne doğru pas, Bremer girdi. Aman abi, aman abi, aman oy. Çok iyi. Şimdi Joao Neves. Verdik pası. John Duran. Hocam faul yok mu bu Duran'a? Dakika 70. Ulan bir tane daha mı atalım? Ne yapalım? Yemeyelim ya. 3-1'den sonra 3-3'e falan dönmesin yani bu maç. 3-0'dan 3-3'e dönerse üzülürüm. Haydi Lamine Yamal yürü. Yürü oğlum, bir atak yapmamız lazım artık. Lamine Yamal aç ortanı. Offside var mı yok mu? John Duran golü attı çok rahat. Offside yok dedi hakem. Yamal'ın asistler mahvetti Juventus'u. İşte bu. Müthiş bir asist ya bak. Hesapladı, ölçtü, biçti, sağ ayağıyla attı bir de. John Duran da havada bitiriyor. Olayımız bu. Çok iyiyiz. Çok iyi paslaşmalar be. Joao Neves. Şimdi Duran. Duran çok yavaş kaldı. Bekledi arkadaşlarını. Tam bir pivot forvet şu anda. Arda Güler. Arda'dan müthiş hareket. John Duran tuttu topu. Arkadaşlarını bekliyor. John Duran Arda'yı görecek. Veremedi pası. Uf, çok kritik. Kubarsi helal olsun. Dakika 86. Balde hocam faul yok mu? Balde derken hayır Liso. Lan oğlum her şeyi de aşırttılar be. İki golleri de aşırtma. Tamam, sorun yok. Ya bir tane daha atsalar bile şu anda şu durumda sorun yok diye düşünüyorum. Gavi uzun oynadı. Lamine Yamal'a doğru. Lamine Yamal aldı. Lamine Yamal. Ah be. Şövalye çıkardı. Korner. Kornerde John Duran var içeride. John Duran'a doğru bir orta açacağım. Niye John Duran'a gitmedi? Dönen top. Şimdi Gavi'de. Gavi. Kim o? Kubarsi'ymiş. Arda'ya oyna. Arda Güler. Arda kendine alan oluşturması lazım. Arda faul vardı Arda'ya. Hocam bitti. Bitti. Sonunda 20 yaş altı çocuklarımızı hem Premier Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde zafere ulaştırdık arkadaşlar. Zor oldu, 5 sezon sürdü ama günün sonuna bak ne yaptık? Oldurduk abi. Mevzumuz bu. FC 25'te başka ne konseptler görmek istersiniz? Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Konsept önerilerinizi, ilgi çekici konsept önerilerinizi özellikle bekliyorum. Biliyorsunuz artık böyle düz konseptler yapmaktan sıkıldığımı anlamışsınızdır. Hep değişik şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu yüzden Bu yöndeki önerilerinizi yorumlara yazın. Siz bunu izlediğiniz esnada eğer gününde ve saatinde izliyorsanız yüksek ihtimalle Kick'te yayında olacağım. Kick yayınımıza gelmeyi unutmayın. FM'de Esenler Erokspor'u Süper Lig'e çıkarmaya çalışıyoruz. Onu da söyleyeyim. Umarım bu videoyu da izlerken eğlenmişsinizdir. Oyuncularımız kupayı kaldıracaklar. Görüyorsunuz Şampiyonlar Ligi bizim oldu. Premier Lig bizim oldu. Her şeyi kazandık. Ya olması gerekenden geç bile kazandık, öyle söyleyeyim. Lamine Yamal geldi Yamal. Hazır mıyız arkadaşlar? Saçları sarı değil ama olsun Yamal'cığım. Ve 20 yaş altı genç yıldızlarımız Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Olay budur dostlar. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.